Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün size e, çok bir farklı üründen bahsedeceğiz. İkiz bebek arabası araştıran annelerimize özel bir e, video ile karşınızdayız. Evet, bu tarz videoların devamını istiyorsanız mutlaka takip etmeyi ve bildirim tuşu basmayı unutmayın. Bildirim tuşu önemlidir. Yeni haberlerden haberdar olmanız için. Evet değerli takipçilerimiz, bugün A B C Design Zoom ikiz bebek arabasından bahsedeceğiz size. İkiz bebek arabamız görmüş olduğunuz gibi iki tane oturma üniteli kullanabileceğiniz ortalama şekilde beş yaşa kadar kullanım özelliğine sahiptir. Made in Germany. Almanya'da üretilmektedir. Design olarak da tamamen Alman markasına aittir. Evet, bebek arabamız görmüş olduğunuz gibi her bir ünite olarak e, ortalama şekilde yirmi beş kilo, ayrı bir ünite olarak yirmi beş kilo, elli kiloya kadar taşıma kapasitesi mevcuttur. Bebek arabamızın görmüş olduğunuz gibi dilerseniz ikisini de aynı şekilde kendinize doğru baktırarak kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz şu şekilde yanlarından tuşla basarak çocukları birbirine şekilde baktırabilme özelliklerine sahiptir. Görmüş olduğunuz gibi çocuklarınız kendi halinde birbiriyle oynayarak rahat şekilde yola devam edebilirsiniz. Bebek arabalarımızın e, tente kısmı tamamen kapanabilme özelliklerine sahiptir. Şu şekilde ekstra olarak şurada fermuarını açarak rahat şekilde tentesi tamamen kapanabilme özelliğine sahip. Şöyle bunu da gösterelim. Evet, videomuz biraz uzun sürecek. Detaylı bir şekilde bilgilendirme vereceğim size. Kumaş şekli tamamen keten kumaştır. Bir de aynı şekilde ultraviyole özelliklidir. Bu da güneşin zararlı ışınlarını şuradan gösterelim. Sun Protection. Yani bu güneşin zararlı ışınlarını çocuğa yansıtmamaktadır. Görmüş olduğunuz gibi iç ünitesi diğer ünitelere göre tamamen korunaklıdır ve beş kademe emniyet kemeri mevcuttur. İçi oldukça geniş ve rahat şekilde oturmasını sağlamaktadır. Dilediğin şekilde ayaklarını düz şekilde oturtabilme özelliğine sahiptir. Ön barı şuradan gösterelim. Ön barı tamamen deridir. Yani diğer derilere göre de biraz daha kaliteli ve herhangi bir şekilde e, çocuğunuzu rahatsız etmemektedir ve diş kaşıyıcı görevi görmektedir. Ön barını açmak için yanındaki mandala basarak rahat şekilde açıp kapatabilme özelliğine sahiptir. Evet, bebek arabamızın dilediğiniz şekilde boyunuza göre ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şu şekilde tuşu önünüzdeki tuşa basarak istediğiniz kademe göre rahat şekilde sürüşünü gerçekleştirebilirsiniz. Örnek vereyim. Kasa desteği diğer bebek arabalarına göre, muadil benzer ikiz bebek arabalarına göre çift destekli değil, dört kasa destek güçlendirilmiş kasadır. O nasıl oluyor? Kaldırım desteğine çıkmak istediğiniz zaman rahat şekilde çıkartabilirsiniz. Şöyle.
Tabii ki bunda şu an ağırlık yok. Yani ağırlık olduğu zaman daha rahat şekilde çıkmanızı sağlamaktadır. Çünkü bunlarda güçlendirilmiş amortisör destekleri mevcuttur tekerleklerinde. Görmüş olduğunuz gibi çift destekli amortisör desteği mevcuttur. Full takım alüminyum şase kullandığı için e, taşıma kapasitesi dediğimiz gibi daha yüksektir. Tekerleklerinin büyük olması şöyle. <clears throat> Tekerleklerimizin büyük olması istediğiniz yolda rahat şekilde sürüş sağlamanızı yardımcı olmasını sağlıyor. Ve göbekleri tamamen çelik bilye rulman üzerinde döndükleri için hiçbir şekilde aynı beş sene bile kullansan da aynı manevrayı yeni almış gibi hissedebilirsiniz. Yani rahat şekilde kullanabilirsiniz. Tekerlekler özel kauçuk tekerlekler olduğu için plastik tekerlekler genelde bir sıkıntı yaşatmaktadır. Bunlar da herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamamaktasınız. Tekerleklerini takalım. Şöyle rahat şekilde takıp çıkartabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ünitelerden bahsettik. Ee, istediğiniz kademe göre şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç. üç kademe şeklinde isterseniz rahat şekilde oturma yatmasını ayarlamasını yapabilirsiniz. Ve yanlardaki bulunan mandalları basarak yukarı doğru kaldırdığınız zaman dilerseniz kendinize doğru şu şekilde baktırabiliyorsunuz. Şöyle. Örnek vereyim. Hani e, önünüzdeki çocuk dışarı doğru bakmak istedi. Onu da aynı şekilde şu şekilde bastırarak dilerseniz öne doğru baktırarak da kullanım özelliği mevcut. Diğer arabalara göre farkındalığı biraz daha yerden yüksek olması. Yerden yüksek olması şu anlamına geliyor. Çocuk tabii ki bunu büyük yaştan sonra kullanacağınız bir ürün olduğu için panoramik görünüşü sağlamaktadır. Panoramik görünüş nedir? Sağa solu izleyebilsin, daha rahat bir şekilde görebilmesini sağlamaktadır. O şekilde anlatayım ben size. Değerli takipçilerimiz, ürünün içerisindeki özel desteklerden bahsedeyim size. Ürünün içerisindeki özel bel sırt desteği mevcuttur. Belinde boşluk hissetmemesini sağlamaktadır ve dediğim gibi diğer kumaşlara göre daha rahat ve daha ortopedik. Görmüş olduğunuz gibi içi çok yumuşak ve daha rahattır. Ayaklarını dilerseniz aşağıya doğru sarkıtabilme özellikleri mevcuttur. Ve şu şekilde çıkartalım. Evet. Şöyle. Ve şöyle. Görmüş olduğunuz gibi
Kaykay bulmuyor mu?
Evet değerli takipçilerimiz, alt sepeti görmüş olduğunuz gibi geniştir ve rahat kullanıma e, sunulmaktadır. İstediğiniz şekilde iki tane çantayı yan yana rahat şekilde sığdırabilirsiniz. Örnek vereyim. Yani e, şöyle bebek arabasının ana kucağını doğumdan itibaren kullandığınız için genel olarak e, bebek bakım çantalarını taşımak zorunda kalıyorsunuz değerli anneler. Onları bakım ana kucağına koymadan önce altına doğru çantalarınızı yerleştirebilirsiniz rahat bir şekilde. Ve ana kucaklarını şu şekilde dilerseniz kendinize doğru baktırarak adaptörleri sayesinde ortalama şekilde sıfır on üç kiloya kadar kullanım özelliği mevcuttur. Dilerseniz de şöyle şu şekilde rahat şekilde kullanım özelliği mevcuttur. Şimdi ana kucaklarından bahsedelim size kısaca. Ana kucakları Avrupa standartlarına çarpışma testinden geçmiş ana kucaklarıdır. Tamamen içerisi bel desteklidir. Direkt anne karnındaki vücut şeklini almaktadır. Görmüş olduğunuz gibi kumaşı tamamen ortopedik iç kumaştan ibarettir. Rahat şekilde söküp çıkartabilme özelliğine sahiptir. Ana kucağımızı çıkartmak için şu yanlardaki adaptörün yanlardaki bulunan kırmızı tuşa basarak rahat şekilde kendinize doğru baktırarak şu şekilde çocuklar birbirine baktırarak rahat şekilde oturtabilme özelliği mevcuttur. Dilerseniz aynı şekilde de bunu da şu şekilde de kullanabilme özelliğine sahiptir. Şu şekilde. Ana kucaklarıyla işiniz bittiği zaman isterseniz ev tipi ana kucağı olarak da kullanabilirsiniz. Sallanabilme özelliği mevcuttur. Dilerseniz şu şekilde evde tamamen oturtma pozisyonuna getirerek evde de ev tipi ana kucağı olarak da kullanım özelliği mevcuttur. Bu arada gerçek araba koltuğu olarak kullanabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, yani sadece konuşma olarak söylemek istemiyorum. İç, içini göstermek istiyorum. İçerisi tamamen strafor köpük desteklerinden ibarettir. Kumaşlarınız dediğiniz gibi hafif rahat bir şekilde sökerek otuz derecede yıkanabilme özelliklerine sahip. Artı üst tentesi şöyle. Üst tentesi tamamen nano kumaş. Güneşin zararlı ışınlarını çocuğa yansıtmamaktadır ve rahat şekilde taşınabilme özelliklerine sahiptir. Evet, bebek arabamızın genel olarak şu şekilde çıkartıyoruz. Kasa desteğini güçlendirilmiş dedik. Ön tekerleklerden bahsetmedik. Genel olarak genelde bebek arabaların sıkıntı yaşadığı şeyler ön tekerleklerdir. Sürüşte biraz daha sıkıntı yaşatabiliyor. Bu e, A B C Design Zoom bebek arabamızın özel biraz orta A segment plus e, tekerleklerine sahiptir. Şöyle girintili çıkıntılı yerlerde Güçlendirilmiş amortisör sayesinde kaldırım desteğini rahat şekilde çıkartabiliyorsunuz. Örnek vereyim. Önünüze taş geldi ve öne doğru atmamaktadır bebek arabasını. Şu şekilde tekerlek sistemi görmüş olduğunuz gibi tamamen güçlendirilmiş çelik kapsamlıdır ve göbeklerinde orta segmente iki tane orta bilye desteği mevcuttur. Bu da manevra ile ilgili herhangi bir şekilde sıkıntı yaşatmamanızı sağlıyor. Takma şekli şöyle, dönme yerleri de bilye olduğu için tek tuşla takabiliyorsunuz. Dilerseniz bebek arabasını sabit bir şekilde getirebilirsiniz. Şu şekilde tekerlekleri sabitlenebiliyor. Dilerseniz yukarı doğru kaldırarak üç yüz altmış dereceye dönmesini sağlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şuradan da gösterelim. Design in Germany. Yani bu tamamen Alman markası ve Almanya'da üretilen bir bebek arabasıdır. Şimdi katlanma şekline geçelim. Nasıl bir katlanabiliyor? Şurada görmüş olduğunuz gibi iki mandalı sadece çekmeniz yeterli. Şu şekilde çekerek öne doğru kaldırdığınız zaman rahat şekilde tek bebek arabası halinde rahat şekilde katlanabiliyor. Dilerseniz tekerlekleri uzun yola gittiniz, biraz daha yer kaplıyor. Tekerleklerini rahat şekilde söküp çıkartabilme özellikleri mevcut. Açmak istediğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi şurada mandalını yukarı sadece kaldırmanız yeterli. Şu şekilde rahat şekilde, kolay bir şekilde kullanıma hazır hale gelmektedir. Şöylece bebek arabasını takalım. Umarım değerli takipçilerimiz e, başınız ağrımamıştır. Yani e, yeterince bir şekilde e, bir şey anlatmaya çalıştım size. Ama eğerse e, bu bilgi size yetmiyorsa tabii ki de mağazamıza bekleriz. Veya e, Instagram sayfamızdan değerli bir şekilde sorularınızı cevaplamaya hazırız. Bu şekilde ben satış danışmanı Alparslan olarak, Mutlu Bebe ailesi olarak keyifli alışverişler dileriz.